Gidiyorum yağmurların endamı üzerinde. Yüreğimi sana emanet edip ilk adım atıyorum sensizliğe. Gözlerine dokunmadan gidiyorum sevgili, olmadı işte. Bir olamadı yüreklerimiz, hep ıslak kaldı hayallerimiz. Çırpınıp dururken birbirimize, ellerimizde parçalandı sevgimiz. Göremedim nice baharlar solmuş gözlerinde. Kara kaplı defterin içinde tükenmiş aşkımız, pembe sandığım hayallerimiz, yormuş içten içe. Ben hece hece susarken o çığ gibi yığmış acılar üzerime. Dayanamıyorum artık, kaldırmıyor yüreğim bu acıyı. Dünya başıma yıkılsa da yıkıla yıkıla gidiyorum sevgili. Elveda deme sakın, ben uğurlarım kendi kendimi. Üşüyen gecelerimi sarılır, yakarım ateşimle. Dilimde bin bir sitemle giderim sessizce. Sakın bekleme beni, sakın. Yolum düşmez artık gözlerine. Yolum düşmez artık sana. Yolum düşmez.